Arkadaşlar yeni videoda yine karşınızdayız. Kusura bakmayın arkadaşlar, video 18 dakika geçtiği için arkadaşlar telefon numarası istediği için arkadaşlar videoyu yükleyemedim.
Ben giremiyorum.
O yüzden buradan videoyu baştan başladım. Yani kusura bakmayın, neden böyle yaptınız, hile yaptık mı yapmadık mı bilemezsiniz ama yapmadık arkadaşlar. İnanır mısınız inanmazsınız.
Yemin ederiz.
Bilmem. Yemin ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar kuzenim. Arkadaşlar bu videoyu 10 dakika tutacağım ki yükleyebileyim. Böyle bir platform yaptık arkadaşlar. Niye konuşamıyorum? Sen niye giremiyorsun?
Ne bileyim ben.
Ben çık gir yapayım dur. Arkadaşlar bir hemen kuzenimin girmesi için bir çık gir yapayım. Kaydetsin. Sonra elmas şeyimiz var arkadaşlar, silinmesin. Aa, yanlışlıkla başka bir şeye girdim ya. Tamam. Sil, tamam.
Sen temel yoksun kardeşim.
Bu Minecraft'taki.
Bir dakika ben bir gireyim. Kapanmış.
Niye kapatıyorsun? Niye izin veriyorsun? Enayi. Sen yüzünü göstermek istiyor musun?
Yani yüzümü görürler ya. 60. bölümde, 70. bölümde.
Ebesinin <laughs>
<laughs> 60-70 bölüm olacak bu arada arkadaşlar.
ben çekersem.
Yalnız bu videolar arkadaşlar çok kısa uzun süre sonra gelecek. Çünkü biz kuzenimle çok fazla buluşamıyoruz. O bizde kaldığı zamanlar 2-3 bölüm arda arda atabiliriz. Ama biz sadece pazartesiden pazartesiye görüşebiliyoruz. O yüzden dur ben gireyim.
Enayi pazartesiden pazartesiye mi?
Evet.
Cumartesiden cumartesiye. Enayi.
Aynen. <laughs> Yanlış söylemişim.
<laughs>
O yüzden şey yapıyoruz. Az gelir.
Oğlum o seriyi ben gene devam ettiririm. Arada atarım. Sen yokken çok nadir.
Girsene var oğlum.
Ha dur ben.
<laughs> Sen konuşmaya da
<laughs> Sen konuşurken ben gireyim. Tamam, bu arada video arkadaşlar kısa sürecek. Hemen 1 dakika olmuş. 9 dakikamız kaldı videoyu kapatmak için. Sebebi çünkü 18 dakika güzel bir konuşurken video çektik ama yayınlamamıza izin vermedi. Değil mi?
hızlı konuşmamız lazım o yüzden. Hiç sormadan hızlı yani. Arkadaşlar
Arkadaşlar sadece evin platformunu bitireceğiz. Sonra devam ki. Biz oynayacağız gene arkadaşlar. Videosunu çekeceğiz. Ama sıra sıra ben yavaş yavaş yükleyeceğim. Geldin sen. Gel şu cadıyı öldürelim.
evet ya.
Ama ben bug'a girdim. Bir şey atıyor beni. Şu. Gel lan buraya pislik cadı.
Arkadaşlar abone olun.
Dur zıplayacağım kafanı. Ananı. Sen bana zehir atarsın ha. Oğlum ben ekranım niye şey boğulmuş, yürü git lan.
Bin kere öldük. Bin kere. Siz izlemediniz 18 dakika var ya. Arkadaşlar 1000 kere öldük. Ben elmas kazma yaptım.
Gel lan. Meslemi. Meslemi'den ders alma. Azalmaya ben öleceğim. Gidiyorum.
Mısır. Benim olduğum yerin altına gelsene, ben o...
Hakkını helal et, ben ölüyorum.
Ölüyor mu neden?
Evet cidden ölüyorum. Niye? Lan gelsene XP.
Öldüm. Ha düzeldim. Gel enayi XP gel. Ama XP'yi alamıyorum.
Suyun içindeyse alamazsın.
Oğlum suyun içinde değil ya.
Baklıdır o zaman azıcık yine de.
Ama arkamda artık XP'yim. XP şeyim var. Alabilir misin artık şunu? Bunu da bile değil. Almayacağım onu. Ha geliyor. Ha durdu orada. Kanka baksana. Aa benim yaratığım var artık. Aşağı düştü enayi.
Sabah oluyor.
Cidden takip ediyor ama.
Artık sabah yaptı birader.
Sabah oluyor zaten. Enayi niye?
Hayır akşam oluyor.
O kadar bloğu niye kırdın?
Gel bir tane 60 çöplüğüm var. Gel.
Oğlum ben 40 tane odun kırdım. Ne yaptın onları?
İşte.
Ananı beni yanına ışınla.
Işınıyorum bekle gelme.
Işınla. Direkt yaratığın üstüne atlayacağım ya.
Kimi? Steve nereye? Steve.
Önümden çekil.
Senin ben onun beynini ya.
Senin ananı var ya. Gel lan buraya boğulmuş. Annenle dans etmeye geliyorum. Sen bana vurursun ha. Götüne vururum ha. Böcek sen hayırdır? Yunus beni destekliyor götümün arkasına. Aa suyun içinde alınıyor lan. Ananı s**eyim arkama bak.
Bir Rus ordusu geliyor arkamda.
Orospu ordusu.
O Rus bu mu? Bak o Rus, Rus, o Rus mu?
Arkadaşlar. Biz hepimiz kardeşiz biz. Arkadaşlar. Hepimiz kardeşiz biz. Bu öfke. <laughs> Biliyor musun o adamı?
İp var lan.
Kanka yardım edersen sevineceğim ha. Ben birisini daha öldürdüm.
Sen yaratık avlamaya neden bu kadar önem gösteriyorsun?
8 levelim var be.
Benim 7. Baksana 8 olmamış.
Beni bir kere öldür. XP'lerimi al.
O zaman senin XP'lerin gider.
Yok gitmiyor. Gidiyor mu?
Gidiyor, gidiyor.
Bana odun ver. Oğlum benim bir... O abi var ya benim...
Attım.
45 level. Bir sandık yap da ben bir üstümü boşaltayım be. Alamıyorum. Bir tane yap yeter. Bende de bir tane varmış çünkü.
Bak şuraya madenlere koy.
Niye o kadar fazla? Kanka bana bir tane daha demirim.
Buraya taşları koy. Buraya taşları koy. Blokları koy daha doğrusu. Benim iki tane fazladan kılıcım var, almak isteyen alır. Şöyle şunları şuradan alayım.
Kanka şeyin var mı? Neydi lan o? Ha, kömür. Kömürün var mı?
Vardı da. Şeye koydum.
Bak al, bak kumlara baksana koydum.
Oha. Oğlum buradaki blokları ben küçük sandığa koydum.
Ya fark etmez.
Onları küçük sandığa koy.
Fark etmez.
Sen mal mısın?
Ya fark etmez enayi.
Şunları koy.
Ha kömür. <laughs> Dedim ki aa kömür. Oğlum senin kaç tane kılıcın var?
Ben daha koyuyorum oğlum. Oğlum değiştirme şunların yerine. <laughs> Manyak.
<laughs>
Ne oluyor amına?
Ay! Sen değişti. Tamam. Senin amına koyayım. Bak blok koyarım oraya. <laughs> Tabii yarabbim. Ama elmasım var lan.
Senin benim beynine.
Elmasla vuruyorum sana.
Zengin olduk ya.
İlk bölümden. Kanka ben 7 dakika olmuş, bence videoyu bitirelim. Çünkü yüklemiyor.
Tamam.
Biraz daha odun koyalım. 10 dakika olsun hadi. 8 dakika, 2 dakika kalmış. Arkadaşlar neden kısa video çekiyorum? Video yükletmiyor. YouTube yükletmiyor. YouTube'un Allah belasını versin. <laughs> Tabii yarabbim.
Sonra telif. YouTube.
Bir de telif atıyor.
Ne yaptın o senin baban?
<laughs> Abi telif atarsa bu arada direkt ağzına sıçayım. Silerim. Videomu. <laughs> Hangi video?
Ne yaptın o senin baban?
Babaannenin. Aa! Anana bir şey yaptım yalnız.
Oğlum vurmasana bana.
Kanka.
Senin ben ondan.
Bir kere vurdum, bir kere. <laughs> Kanka ciddiyim, bir kere vurdum. <laughs> Görüşürüz. Beni öldürmeye geliyorsun değil mi?
Ben evi bitirip çıkacağım sonra. Cidden sinirlerim bozuldu. 11 kere öldürdüm zombi tarafından. 2 kere öldürüldüm Creeper tarafından.
Kanka burada yaratık var bir sürü.
Ne yapabilirim acaba? Tabii yaratık
Evin altı komple yaratık kanka, gir bak enayi. Gir bak bir cidden.
Ben oraya gidiyemezsin.
Bana odun at.
Odun sandıkta.
Sana bir bok göz. Oğlum ağzına sıçsın sen be. Hiçbir şey kalmamış ki zaten. Hani odun. 3 tane odun var burada.
Küçük odun küçük. Küçük sandık amına.
Sana 3 tane odun var. Koyayım senin. 31 tane koymuş bir de oraya. Pis herif. Yaptığı işe bak. Cingen.
Yürü git ya.
Sen cingensin. Sen cingen diyeceğim. <laughs> Adını Kürt Memo yap. Benim arkadaşım adını Kürt Mami koyuyor. Kürtlerle alıp veremediği bir şey var. Şimdi ayrımcılıktan da telif atacaklar bize. Ayrımcılık yapmıyorum arkadaşlar. Kürtler sevimli.
Oo şekil şukul yaptım ha.
Aynı. Şekil şukulunu sokarım ha. Anca bir çizgi çektin. Gerisini ben yaptım be.
<laughs>
Ortadan ama tövbe yarabbim. Odun at bana.
Odun yok bende.
Canım yok.
<laughs>
Kanka dur yemek yapayım ben. Niye yağmur yağıyor? Niye yağmuru söndürmüyorsun? Vurursam ölür müsün?
Ölmem.
Magma bloğu mu koyacağım buraya? Kaç tane var ki? Birisinin amı.
<laughs>
Öldür öldür. <laughs> Oğlum video 10 dakika oldu. Hemen beni yanına çek, videoyu kapatalım.
Merhaba arkadaşlar, kanala abone.
Hayır yanına çek beni, yanına çekin beni hemen. Çabuk çabuk çabuk. 11 dakika oldu. Yükleyemeyeceğiz. Çabuk şunu. Hepimiz. Gerizekalı kendi kendine ışınladı. Kanka kemik var mı burada? 2 tane köpek var. Beni yanına ışınlayacaksın. Bu kadar zor değil. Arkadaşlar görüşürüz.
Girişinde girişinde.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hastayım bu arada. Hasta hasta video çekiyorum. Bana bak. Twerk atma. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bu video bu kadardı. Arkadaşlar kaç tane elmas bulduk? Biz 4 tane elmas bulduk.
4 tane var.
O zaman görüşürüz. Allah'a emanet. Dur bir de. Allah'a emanet. Bay bay.
Bay bay.